Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programıyla yeniden karşınızdayız. Her perşembe olduğu gibi bugün de sağlık diyeceğiz. Vücudun en büyük ana damarı olan aort damarında ciddi hayati risklere neden olan yırtılmaları ve tedavi yöntemini konuşacağız. Bugün ritim bozukluğundan da söz edeceğiz ve konuğumuz Başkent Üniversitesi İstanbul Uygulama ve Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Bölümünden Profesör Doktor Ömer Kozan. Sayın Kozan, öncelikle programımıza hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk efendim.
Bugün kanın kalpten diğer organlara taşınmasını sağlayan en büyük damarlardan biri olan aort damarını konuşacağız. Daha doğrusu aort damarındaki yırtılmalardan söz edeceğiz. Nedenlerinden bahsedeceğiz. Başkent Üniversitesi'nin de yine bir ilke imza attığı çok önemli bir operasyondan görüntüler ekranımızda olacak hocam. Bunlar üzerine değerlendirme yapacağız. Hemen sorayım. Aort yırtılması neden olur? Sorusuyla başlayalım isterseniz.
Aort yırtılması tabii sizin de başta belirttiğiniz gibi aort damarı kalbinizden çıkan tüm organlarınıza, beyin, kol, böbrek, karaciğer, dalak, bacaklarınıza kadar uzanan tüm organlarınıza kanı götüren bir boru sistemi. Yani kalpten. Onsuz hayat mümkün değil. Çünkü işte kalbinizden çıkıyor, dönüyor, beyninize dallar veriyor. Sonra tüm organlarınıza dallar vererek sonlanıyor. Bunun yırtılması tabii hipertansiyona bağlı olabilir. Doğumsal damar yapısı bozukluklarına bağlı olabilir. Travmalara bağlı olabilir. Değişik enfeksiyonlara bağlı olabilir. Çok fazla nedeni var bu aort damarının yırtılması. Yani ne demek bu? Bir ağaç kabuğunu düşünün. Gövdesinden kabuk nasıl ayrılıyorsa aortun duvarı da böyle bir yerinden yırtılıyor ve böyle ikiye ayrılıyor. Bunun ne sakıncası var bu ayrılmanın? İkiye ayrıldığı için damar inceliyor ve yırtılabilir orası. Yani patlayabilir. Patladığı zaman zaten herhangi bir yerinden saniyeler içinde ölürsünüz. Yapacak herhangi bir şey yok. O bakımdan tedavisi acildir.
Bir belirtisi var mı hocam peki? Doğuştan olabilir dediniz ama onun dışındaki faktörlerden de söz ettiniz. O faktörler tetiklediğinde ne gibi belirtiler ortaya çıkar?
Yapısı tabii genelde yırtılması tabii genelde aort yırtılması Şiddetli bir göğüs ağrısıyla başlar. Yani mesela bir uzanırsınız bir masadan, bir bardak alır kalkarken göğsünüze bıçak saplanır gibi bir ağrı hissedersiniz. O zaman şüphelenmek gerekebilir. Yani kalp krizi ağrısından farklıdır. Kalp krizi ağrısı böyle bir basınç oluşturur size. Bir nefes alsam düzeleceğim gibi gelir. Ama bu hani böyle keskin bir ağrıdır. Öyle nefes zorluğu yapmaz ama dayanılmaz bir ağrı yapar ilk yırtıldığı zaman aortunuz. Öyle belirtileri var tabii. Hastanın bunu ayırması şiddetli olduğu için hekim bu öyküyü aldığı zaman keskin şüphelenmesi gerekir. Hele hipertansiyonlu bir hastaysa bazı doku, bağ dokusu, hani vücudun bağ dokusu var. Bu damarları vesaire dirençli kılan. Bunlar da bozukluklara bağlı da bu yırtılmalar görülebilir, enfeksiyonlara bağlı görülebilir. Ama en önemli nedenlerden bir tanesi hipertansiyon, travma ve arkasından enfeksiyonlar ve doğumsal kalp hastalıkları gelir. Hani belirli bir
Peki hocam, bahsettiğiniz ağrı geçici bir ağrı mıdır? O anda hissedildi çok şiddetli bir şekilde, sonrasında geçti ve kişi önemsemedi diyelim bunu. Bir kereye mahsus mu olur?
yırtılma devam ettikçe ağrı devam eder. O bizim için önemli bir kriterdir hasta.
Yani bundan kaçış yok. Dolayısıyla hekime kişinin gitmesi gerekiyor.
Tabii, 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 tabii kesinlikle gitmesi gerekiyor.
Burada da erken tanı, erken tedavi yine önemli olduğunu söyleyebilir miyiz?
Kesinlikle önemli çünkü patlama ihtimali var damarın. Yırtılan damarın patlama ihtimali var. Damar patladığı zaman zaten ani ölüm olur. Onun için ihmal edilecek bir şey yoktur. Ağrı bir kere yırtıldığı zaman dursun bekleyelim diyemezsiniz. Onun için tedavi etmek gerekiyor ve ağrısı devam ediyorsa zaten yırtılma devam ediyordur. Ki o çok tehlikeli bir şey. Hemen müdahale etmek gerekebilir. Müdahalesi de tabii çok riskli bir şey. Yırtıldığı bölgeye bağlı. Bazı bölgelerde var. Yırtılır ve ameliyatla da tedavi edebilirsiniz. Özel bizim kasıktan girdiğimiz cihazlarla da o yırtığı kapatabilirsiniz. Ama bazen bu bizim vakamızda ilk yapan olan vakamızda olduğu gibi ta aortun başından ta ayak bacaklarınıza damarların ayrıldığı noktaya kadar yırtılabilir aort ki işte burada tedavi yönteminiz sınırlı. Bu yeni tedavi yöntemleri çıkmadan önce bu hastalara yapacağımız hiçbir şey yoktu. Bekle gör politikası izliyorduk. Çünkü bütün aortu cerrahi olarak değiştirme şansınız yoktur. Şu, nedeni de şu, her bir yerde ayrı bir organınıza dal veriyor. Siz oraya suni bir boru koysanız bu dalları nasıl verdireceksiniz? Bu mümkün değil. O bakımdan bu gerçekten hem de çok ağır bir ameliyat olsa bile ölüm riski ameliyatta çok fazla yüksek.
Bu bizim yaptığımız vakada da tam başından, yabancı bir hasta bu. Başından beyin damarlarına, beyine damar verdiği bölgeden itibaren yırtılmış ve balonlaşmış bir damardı. Ta kasık bölgesinde bacaklarına giden damarların ağzına kadar yırtılmıştı bu aort. Onun için bunu iki farklı modern tedavi yöntemiyle, cihazla üstte başka, ondan sonra göreceksiniz şimdi oynama devam ettiği sürece ta kasığına kadar uzanan bir cihaz koyduk. Bunun konuluşu da kasıktan 5-6 milimetrelik bir delik açıyor. Delikle cildi kesiyoruz. Yani yarım santimlik özel malzemeler kullanarak cihazı gönderip yerleştirebiliyoruz ve tüm yırtığı baştan sona kapatabiliyoruz. Peki kapattığımız cihazlar, yeni bir cihaz çıktı ve bu dünyada da yeni kullanılıyor. Enteresan bu bir modern teknolojinin mühendislik harikası hakikaten. 3 katlı ve yan dalların ağzını tıkamıyor ama yırtılan yerleri kapatıyor. O cihazla hastamızı sağ salim kapattık ve baştan sona kadar ve bir gün hastanede tutup ertesi gün normal hayatına devam ettirebiliyoruz ki hayat kurtarıcı bir tedavi. Biraz tabii oldukça zor bir işlem. İyi bir deneyim gerekiyor. Ekranda görüyorsunuz zaten. O cihazı açmak bile başlı başına bir iştir. İyi bir deneyiminiz yoksa bu cihazı kullanmada kolay kolay yerleştiremezsiniz. Yerleştirmesi de son derece önemli. Ve aşağı yukarı bir saat, 1,5 saatlik bir işlemle sağ salim hastamızı hiçbir komplikasyon olmadan işlemi bitiriyoruz. Bir gece hastanede tutuyoruz. Ondan sonra yürüyerek normal hayatına başlayabiliyor. Herhangi bir istirahat dönemi yok. Ve muazzam gerçekten.
Bunun örnekleri Türkiye'de çok fazla var mı hocam, yoksa bir ilk mi yine Başkent Üniversitesi Hastanesi açısından bu operasyon?
Bu tür vakaları kısa kısa olsa da, küçük küçük olsa da yapabiliyoruz ama böyle baştan sonra aortun iki farklı cihazla yırtılan aortun tamiri hemen hemen ilk. Onu söyleyebilirim. Ve oldukça problemli bir vaka ve zor da bir işlem dediğim gibi. Kısa bölgeleri yapabiliyoruz ama böyle ta başından sonuna kadar yırtık bir aortu ilk defa böyle bir vaka ve sonucu da çok güzel oldu. İşte hastanemizde, Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nde bu tür vakaları başarıyla yapıyoruz. Şu ana kadar da herhangi bir komplikasyonumuz olmadı Allah'a şükür.
Hocam peki bu tarz ameliyatlar sonra normal hayatına kişi dönebiliyor diyorsunuz. Peki belli periyotlarla tekrar hekimle görüşmesi gerekiyor mu hastanın? Herhangi bir ilaç kullanımı ya da farklı bir tedavi yöntemi uygulanıyor mu?
Tabii yabancı bir cihaz koyduğunuz için damarın içine herhangi bir yabancı bir cihaz koyduğunuz zaman kan onun içinde pıhtılaşmasın diye pıhtıya engel olucu bir iki ilaç kullanıyoruz. İşte aspirin ve benzeri ilacı kullanıyoruz. Onu da belirli bir süre kullanıyoruz ikili. Belirli bir süre sonra da tek başına aspirin, 100 miligramlık aspirin yeterli oluyor. Bunları kontrollere tabii ki çağırıyoruz. İlk başlangıçta 1, 3 ve 6. ayda kontrol ediyoruz herhangi bir problem olmasın diye. Ondan sonra yılda bir kontrol ederek bakıyoruz bu cihaz açık mı, tıkalı mı, herhangi bir riski var mı? Çünkü herhangi bir yerde bir problem olursa yeniden düzeltme şansımız var. Tabii ki kontrola gelmesi gerekiyor. Bu hastalarımızın düzenli bir şekilde bizimle irtibatlar oluyor ama özel hayatlarında, yaşantılarında herhangi bir kısıtlamaya gitmiyoruz.
Hayat tarzlarında biraz farklılıklar istiyor musunuz mesela böyle hastalar için?
Sağlıklı bir insan gibi.
Örneğin spor yapmıyorsa işte spora teşvik, beslenme alışkanlığını değiştirme gibi.
Hayır, hayır, tabii ki sporunu, normal, düzgün hayatını, işini, gücünü, her şeyini rahatlıkla yapabilir. Herhangi bir kısıtlama getirmiyoruz. Sağlıklı yaşam koşullarına uyması gerekiyor ki o önerileri zaten her zaman yapıyoruz. İşte kilosu, beslenmesi, sigarası, alkolü vesaire. Bunlara dikkat etmek koşuluyla, çünkü bu bir damar yapısının bozuk olduğunu gösterir. Burayı tamir etseniz bile beyine giden damarında olur, kalbinin besleyen damarlarında olur, başka damarlarında çıkabilir. Demek ki bu işe yatkın olduğuna göre daha dikkatli olması gerekiyor bu insanların. Tedavi uyumları çok önemli. Ve bir de kendilerine sağlıklı bir hayat tarzı benimsemeleri şart. Çünkü durup dururken bir insanın damarı yırtılmaz. Belli ki bünyesi bunu uygun, damar yapısı bozuk. Diğer damarlarını koruyabilmek için mutlaka ve mutlaka sağlıklı yaşam koşullarına uyması gerekiyor bu hastalarımızın.
Hocam şimdi ikinci bir başlıkla isterseniz devam edelim. Son dönemde sıkça duyuyoruz. Ritim bozukluğum var, ritim bozukluğu yaşıyorum gibi. Nedir bu bozukluk, ritim bozukluğu neden kaynaklanır?
Hı hı.
Biraz da onu konuşalım mı?
Olur tabii. Ritim bozukluğu deyince kalpte son derece çeşitleri var bunun ritim bozukluklarının. Kalbin bildiğiniz gibi 4 tane gözü var. Kulakçıklar ve karıncıkları var. Bu her bir göz elektriksel uyarı doğurabilir. Burada gördüğünüz gibi üstte ve altta her birinden uyarılar çıkabilir. Bu uyarı kalbi kasar ve siz bunları ritim bozukluğu olarak, çarpıntı olarak kalbinizde dışarıdan hissedebilirsiniz hasta olarak. Bir diğer mekanizmasını bilmek lazım kalbin. En üstünde kalbin bir tane mercimek gibi nokta vardır. Bu noktadan dakikada böyle şimşek çakar gibi 60 ila 100 arasında bir uyarı çıkar. Elektriksel uyarı. Bu sizin bir kablo sistemiyle bütün kalbinizi kasar. Normal kasılma yolu budur. Yani çarpıntı dediğiniz şey hem bu elektriksel uyarı sisteminin üstünde olur, hem kalbin bu dört gözünden çıkan elektriksel uyarılar bu çarpıntılara neden olabilir. Bunların bir kısmı hayati öneme haizdir. Bir kısmı ise tedaviye bile gerek olmadan ilaçla takip edilebilir. Bir grubu vardır.
Onu nasıl ayırt edeceğiz hocam? Hangisini önemsizleştirip hangisini önemli sayacağız?
İşte onu ben size izah edeceğim şimdi. Bir grubu vardır ki pıhtı atar. Hani hasta bakarsınız beynine pıhtı attı, yarı tarafı felç oldu dersiniz. Bunların hepsini ayırabilmek için mutlaka ne tür bir ritim bozukluğu olduğunu görmemiz lazım. Ona göre bu tedaviyi uygulamamız lazım. Bu ritim bozukluğunu ya çektiğimiz bir bazen elektrosunu, EKG'sini çekeriz, hastanın elektrosunu. Çektiğimiz elektroda ritim bozukluğunu görürüz. O ritim bozukluğunu yorumlarken deriz ki bu tedavi gerektirmez, buna şu tür tedavi gerekir, buna bu tür tedavi gerektirir diye bir tedavi yöntemi uygulayabiliriz. Eğer elektrosu normal çıkıyor, hasta çarpıntım var diyorsa bizim holter, ritim holteri dediğimiz bir şey var. Hastaya bağlarız. 24 saat, 72 saat, bir hafta takip edebiliriz cihaz bağlı olduğu halde. Hasta çarpıntısı olduğu zaman o cihaza basar ve biz de onu görürüz. Burada çarpıntısı olmuş, basmış deriz. Oraya baktığımız zaman ne tür çarpıntı olduğunu görürüz. Uzun takip sistemleri bizim hastanemizde var. Hem 24 hem 72 hem de bir haftalık ritim kontrolü yapabileceğimiz cihazlarımız var. Onlara göre tedavi ediyoruz. Bir kısmını ilaç tedavisi, bir kısmını bu pıhtı atmasın diye pıhtıya engel olucu ilaç veririz. Bir kısmı da bugünün koşullarında çok iyi bildiğiniz gibi ablasyon dediğimiz kateterle yakma yöntemiyle o ritim bozukluğunu sonlandırabiliriz. Bunların hepsi Bizim Başkent Üniversitesi İstanbul Hastanesi'nde yapılabilmektedir. Başarılı bir şekilde elektrofizyolojik çalışma dediğimiz çalışmaları da burada yapabiliyoruz. Bir grup hastaya dediğim gibi bu elektrofizyolojik çalışmaları yapıp tedavinin hayati risk taşıdığını biliyorsak ona göre tedavi ediyoruz. Veya kalbinde bazen böyle kalbin durması veya işte hayatı sonlandırması gibi durumlar da söz konusu olabilir. Belirli bir ritim bozukluklarında hasta bunu hissetmeden o ritim bozukluğunu sonlandıracak kalp içi cihazlarımız var. Onları hastaya takmamız gerekiyor bazen ki onları da hastanemizde başarıyla uygulayabiliyoruz. Ritim bozukluğu denilince
Yani her türlü teknoloji donanımına sahipsiniz, başarılı hekimler var.
aynen, evet, her türlü aynen.
Dolayısıyla ihmale gelmemesi gerekiyor bu tarz rahatsızlıkları ve uzmana lütfen danışın diye buradan bir kez daha çağrı yapalım.
Tabii. Çünkü evet, çünkü çarpıntı deyince gerçekten çok çeşitli. Onun için iyi bir ayrım gerekiyor. Hasta hepsini çarpıntı olarak hissediyor ama bunların hangisi hayati derecede önemli, hangisi hayati derecede önemsiz, bunları ancak biz çalışmalarımızla ve işte elektrofizyolojik çalışmayla veya cihaz bağlayarak ayırabiliyoruz. Onu söyleyebilirim. Yoksa hastanın şikayetine göre tedavi diye bir şey yoktur.
Hocam bunun sebebinde de yine stres, beslenme şekilleri, düzensiz yaşam, bu tarz nedenleri var mı? Kalıtsal bir durumdan mı kaynaklanıyor?
Valla bu
Evet, çeşitleri var ama.
çarpıntının çeşitli nedeni var. İşte çay, kahve bilmem ne falan denir ama çayın kahvenin çarpıntıyla bir alakası yoktur. Yani çarpıntı dediğim gibi bir bu kalbin elektriksel uyarı sisteminden kaynaklanır, bir de bu odacıkların kendisinden kaynaklanabilir. Bunun nedeni doğumsal kalp hastalıkları olabilir. Doğumsal çarpıntılar vardır, ritim bozuklukları. İkincisi koroner arter hastalıkları. Tabii kalbin damarları hasta olduğu zaman doku beslenmesini bozuyor. Bunlara bağlı çarpıntılar olabilir. Üçüncüsü kalp yetmezliği dediğimiz kalbin kasılma gücündeki bozukluğa bağlı, kalp kasının hastalanmasına bağlı çarpıntılar olabilir. Bir diğeri kalbin kapaklarında bozukluk olabilir. Her gözün arasında kapak var biliyorsunuz. Bu kapaklardaki bozukluklar ritim bozukluklarına sebep olabilir. Bunların her birinin kendi içinde hastalığıyla birlikte oluşturan nedenle birlikte tedavi yöntemleri var. Onun için iyi bir elektrofizyolojik çalışma, iyi bir ritim analizi yaptıktan sonra bu hastaya bu tedavileri uygulayabiliriz. İşte gördüğünüz gibi ekranda kalbin atışı Gayet bozuk bir ritimle attığı gayet net bir şekilde görülüyor. Dolayısıyla bak düzenli atımlar böyle oluyor işte gördüğünüz gibi. Ama düzensiz atımlarda da kalbin her gözü bir başka kasılıyor. Ve bu da kalp içinde pıhtı oluşturuyor. Yeteri kadar vücudunuza kan atamıyor ve şikayetleriniz oluyor. Ve mutlaka tedavi edilmesi gerekiyor.
Hocam biraz evvel sohbet sırasında şunu ifade ettiniz. Halk arasında da çokça duyarız biz de. Kahve içtiğimde çok çarpıntım oluyor, lütfen ikinciyi içmeyeyim gibi. Bu tamamen yanlış bir bilgi mi?
Tamamen yanlış bir bilgi. Yani kahve içmekle çarpıntı arasında bir ilişki yoktur. Ama kişi diyor ki ben kahve içince rahatsız oluyorum. Kendisi bilir. Ama yani aman sen kahve içme bu olur falan diye bir şey yok tabii. Çarpıntının bir diğer önemli nedenlerinden biri de biliyorsunuz guatr hastalarında da çarpıntı olabilir. Onu da burada vurgulamakta yarar var. Toplumda çok fazla guatr ilacı kullananlar var. Onlar tabii kalpte çarpıntılara neden olabilir. Fazla gelirse dozu. Onun için rutin olarak bu hormonlarını kontrol ettirmelerinde de yarar var o tür hastaların. Yani kalbin kendinden kaynaklanabilir ve endokrin dediğimiz başka hastalıklardan kaynaklanabilir. Sebebini bulabilirseniz, sebebi yok ettiğiniz zaman çarpıntıyı da yok edebilirsiniz. Kalp muazzam bir sistem. Bir elektriksel uyarı sistemi var. Bir de kası var. Hem elektriksel uyarı sisteminden kaynaklanan çarpıntı olabilir, hem kalp kası hastalıklarından hem kapak hastalıklarından çarpıntı olabilir. Hangisi olduğuna karar verip ona göre tedavi etmekte yarar var.
Hocam son olarak artık son birkaç dakikaya girdik. Genel olarak kalp sağlığımızı korumak adına ne sıklıkla sizlere gelmeliyiz?
Yani kalp sağlığını koruyabilmek için 40 yaşının üstünde herkesin yılda bir kere, sağlıklı bireylerin yılda bir kere rutin kalp kardiyovasküler dediğimiz kalp damar sistemi ile ilgili kontrollerini, kan değerlerini yaptırmalarında yarar var. Yarar, dünyanın önerisi de bu zaten. Ama eğer ailesinde örneğin 55 yaşının altında anne, 50 yaşının altında baba kalp hastalığından ölüm birinci derece akrabalarda varsa bunların daha erken 30-35 yaşından itibaren yılda bir kontrollerini yaptırmalarında yarar var. Risk faktörlerine göre Ondan sonraki kontrollerinde karşılaştığımız biz bu kişinin 10 yıllık kalp damar hastalığı geçirme riskini hesap ediyoruz ve bunları da düşük, orta, yüksek, çok yüksek riskli gruplara ayırıyoruz. Hangi gruba giriyorsa ona göre ilk gördüğümüz andan itibaren kontrollerini daha da sıklaştırabiliyoruz. O bakımdan dünyanın önerisi de bu: 40 yaşını dolduran her sağlıklı birey yılda bir kez olsun bu kalp damar hastalığı yönünden muayenesini, check-up'ını yaptırmalı. Çünkü dünyadaki en fazla ölüm sebeplerinden bir tanesi kalp damar hastalıkları ve bunlar da önlenebilir çoğu sebepler olduğu için defalarca söyleniliyor zaten. Halkımız da bunu biliyor. Önlenebilir nedenleri olduğu için ihmal etmenin bir anlamı yok. Çünkü ihmalin bedeli ağır oluyor. Ya ölüyor, kurtulsa bile işte kalp hastası olarak yaşamak da o kadar kolay bir iş değil, sağlıklı yaşamak varken.
Lütfen diyelim, çağrımız olsun buradan. Kendimizi ihmal etmeyelim, kalbimizi hiç ihmal etmeyelim.
Aynen.
Size de çok çok teşekkür ediyorum hocam programımıza katıldığınız için.
Aynen. Ben teşekkür ediyorum.
Çok önemli bilgiler paylaştınız bizimle.
Herkesin yani yılda bir kez 1-2 saatini kendisi için ayırması o kadar problemli bir şey olmasa gerek. Bugün ülkemizin her tarafında bu tür şeyler 1-2 saat içinde yapılıp sonuç size verilebiliyor. Herkes yılda 1-2 saatini kendi sağlığı için ayırabilir diye düşünüyorum. Herkese sağlıklı günler diliyorum. Teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz hocam, sağ olun. Değerli izleyenler, Söz İstanbul'da programının bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi İstanbul Uygulama ve Araştırma Hastanesi Kardiyoloji Bölümünden Profesör Doktor Ömer Kozan bizlerleydi. Aort yırtılmaları ve kalpte ritim bozukluklarını konuştuk. Haftaya bir başka konu ve konukla tekrar karşınızda olacağız. Hoşça kalın.